Geldik. Hatta iki gündür buradayız. Biz burada üç gün kalmayı düşünüyorduk ama e, sevgilimin işi çıktığı için bugün gidiyoruz. Ya işi varmış, nedenini bilmiyorum. Ne işi var bilmiyorum. Ve yani evimizi, iftarımızı açmayı bekliyoruz. Bu arada otobüsle iki günde falan geliriz diye düşündüm ama ya bir e, sabah kalktığımız <laughs> konuşamıyorum. Neyse. Sabah gittik. Akşam da buraya geldik yani öyle. Çok sürmedi otobüsle. E, bu yüzden çok iyiydi bence. Şimdi otelin ev turusunu yapacağım. Ev turusunu. E, otelin turunu yapacağım. Böyle bir balkonu var. Böyle bir yer var böyle. Böyle böyle güzel bir mavi bir yer var. Burada oturabiliyoruz. Burada içeceklerimiz var. Burada şarkı açabiliyoruz ama ben kapattım. Burada da yatıyoruz. Şu çok güzel bakın. Burada da eşyalarım var. Şöyle. Burada da canım oturuyor. Merhaba arkadaşlar. Merhaba merhaba. İşte burası da bizim salonumuz. Burada köpekler var, nedenini bilmiyorum. Burasında çocuk odası diye yapmışlar ama gerek yok. Burası bizim banyomuz. Bone bile var yani, o kadar diyeyim. Çünkü burası şey, kral dairesi ya, ondan anahtarı sarı. Şöyle. Anahtar da var tabii ki de. Çok mutlu oldum yani, çok güzel. Dışarısı da şöyle. Yani. Ve içeri girelim. Şimdi ay ne oldu ben? Şimdi eşyalarımızı toplayıp gideceğiz. Şöyle koyup toplamaya başlıyorum. Şimdi canlar hazırladım. Şu ne oluyor ya? Şöyle telefonumu da iyi. Ne oluyor ya? Alacağım telefonumu. Telefonumu alabiliyor muyum? Şöyle alalım. Ne oluyor hiçbir şey de bilmiyorum bu arada. Gerçi şeyler oluyor burada. Bu yüzden gidiyoruz. Tamamdır. Çok iyi oldu. Kafamdaki şeyi çıkartmayacağım. Ve çalar saati unuttuk. Geleceksin mi? Ya. Girmiyor.
Neyse elimize Aa, şöyle heh, elimize taşıyacağız. Neyse. Bu kadar. Aa, bu kaktüsü alayım mı acaba? Bence alayım değil mi arkadaşlar? Tatlı. Ya bizim için koymuşlar. Bugünlerde bir şeyler oluyor ama anlayamadım valla. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Ne oluyor ya? Ne? Bu otel lanetli arkadaşlar. Buraya hiç gelmeyin. Vallahi lanet. Tamamdır. Bunu elimize taşımak zorundayız. Canım tutar mısın? Tabii tutarım. Neyse canlar. Şöyle alayım bunu. Biz çıkıyoruz. Gel bakalım. Gidelim artık yani. Değil mi? Tövbe estağfurullah. Bu ev lanetli arkadaşlar. Şunu söyleyeyim size. Gel canım, arkada kaldın. Ha, bekle iki dakika sen de. Aa. Geldim. Şöyle şunu alalım. Şöyle şunu da. <coughs> Hasta oldum arkadaşlar. Lan kilit nerede? <coughs> Kilitleyelim. Tık tık tık. Lanetli arkadaşlar. Lanetli. Gelmeyin buraya, gelmeyin. Gelmeyin. Çıkış çıkış. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar şimdi biz evimiz... Ne oluyor ya? Biz evimize gideceğiz. <clears throat>